Senin burada ne işin vardır?
Daha çok görüşeceğimizi söylemiştim Başelçi Sabbah. Oturasın. Senin mekanındayız. Patlayıcı meselesiyle ilgili konuşmak isterim.
Konuş bakalım. Ne konuşacaksın?
Patlayıcılar Kuvel civarında yerleştirilmiş. Tüccar kılığındaki casuslarımız olmasaydı haberimiz olmayacaktı. Senin de başelçi olarak o civarda askerlerin bulunur. Nasıl oldu da haberini alamadın?
Sen kim olursun da benden hesap sorarsın? Ben sadece sultanımıza hesap veririm. Senin gibi alelade bir vazifeliye değil.
Şayet o patlayıcılar infilak ederse her şey yerle bir olur. Ben bunun hesabını herkesten sorarım.
Ee, o vakit niye burada durursun evlat? Hususi değil misin? Git ara bul patlayıcıları.
Seyyiduna'nın karşısında Sencer var. Eğer Seyyiduna'ya bir şey yapmaya kalkarsa işini bitireceğiz.
Kuvel'den ayrıldığımda haberi Hace'den evvel sultana yetiştiren biri. Nasıl olur da patlayıcıların haberini alamaz? Hace saraydayken haberi sultana bizzat götüremeyecektin. Bu haber üzerinden kazancın da olmayacaktı. Bu sebepten mi ciddiye almadın?
Sen beni ne ile itham ettiğinin farkında mısın? Vazife şerefime kelam eden dilleri kendi ellerimle lal ederim ha.
Soğuk diline vurdu herhalde Sabbah. İyice ısın da o dilin lal olacak şeyler söylemez. Bu ikazımı aklına kazıyasın. Gayrı böyle hatalar görürsen bil ki karşına dikilirim. Sonra Sencer niye tepeme çöktü demeyesin.
Sen de ne yapıp edip vazifeni hatasız yapıp patlayıcıları açığa çıkarasın. Eğer başaramazsan kendi tepene çökecekleri düşün.
Batınilerin oyununu bozunca göreceğiz kim vazifesini yapar kim yapmaz. Bakalım batıniler mi çok mahirdir, yoksa onları görmesi gerekenler mi kör oldu?